Programımıza kaldığımız yerden Ankara Etimesgut'tan devam ediyoruz. Yanımızda Başaranlar Çorbacısı'nın kurucu ortağı Sinan Can Başaran Bey bulunuyor. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Sinan Can Başaran kimdir? Ondan sonra firmamızın konumundan bahseder misiniz değerli izleyenlerimize?
Ben bu firmanın kurucu üyesiyim. Yaklaşık 10-15 yıldır bu sektördeyim. Burada hizmetlerimiz olarak çorba tarzında bilinen standart kelle paça, işkembe, mercimek, ezogelin ve kendi ürettiğimiz köftemizi üretiyoruz. Ekstradan da günlük standart menümüz çıkıyor, fix menü tarzında. Onu vatandaşlarımıza sunuyoruz.
Fix menü derken her gün farklı bir menü mü çıkıyor?
Tabii ki her gün farklı bir menü çıkar.
Peki menülerinizi neye göre belirliyorsunuz? Yani burada daha çok hangi yemekler gidiyor, talep görüyor?
Şöyle sezondan sezona değişiyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.